Bu ekmeklerin hikayesini izlemek isterseniz dostlar, bakın balon ekmeklerimizin hikayesini merak ediyorsanız bu videonun devamını, wow yandım, çevirsene Ercan, bu videonun devamını izleyin. Bizim hikayemizde.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hayırlı cumalar dilerim herkese. Efendim, e, bugün size hamur nasıl yoğrulur onu göstereceğim. Valla çoğu hamur yoğuruyor da ben fazla beğenmiyorum. Benim yoğurduğum daha bir başka. Evet efendim, ben hepsini hazırladım. Ondan sonra unumu da hazırladım. Tuzunu falan attım. Şimdi birazdan bunu buraya ilave edeceğim. Selma'cığım, beni çeker misin lütfen?
Merhabalar. <laughs>
Arkadaşlar şaka yaptım. Ben hamurdan ne anlarım? Herkes kendi işini yapsın. Bayanlar hamura, erkekler işe. Evet Selma'cığım, buyurun.
O yanlış oldu sözün ama her neyse, al Ercan'cığım kameramızı değişelim.
Tamam. Tamam.
Evet, hayırlı, nurlu, güzel cumalar olsun dostlarım. Evet, biz bugün cuma günü çekiyoruz bu çekimi. Ya herhalde size yarın geçecek ama olsun, bizim için her gün hayırlı ve bereketli günlerdir. Evet dostlarım, Ercan Bey'in dediği gibi biz size bugün e, ba, e, mayalı hamurdan bazlama yapacağız. Aslında e, ben bu hamurdan balon ekmek yapıyorum ama bazen şansa olmuyor. Olursa şansımıza balon ekmek olarak da başlık atabilirim. Olmazsa da normal mayalı bazlamalar deriz. Evet dostlarım, uzatmayalım fazla. Ben şimdi önceden bir ön maya yaptım. Ön maya derken ne? Mayamı e, bir paket kuru toz mayayı leğenime aldım. İçine üç ta üç adet kesme şeker attım. Ilık bir suyla böyle onları bir köpürttüm. Sonra da bir, bir su bardağı sütü ısıttım. Onu da böyle hani küçük parmağımızı yakmayacak derecede ılıttım. Onu da ilave ettim ve üzerine bir buçuk veyahut da iki yemek kaşığına yakın zeytinyağını da attım. Böyle burada bunlar bakın böyle köpürdü. Şimdi
Selma, bu böyle yoğrulmuyor biliyorsun değil mi?
elle yoğrulacak, çeneyle yoğrulmuyor biliyorum.
Evet.
Ve yanına da alabildiğine kadar un koydum. Unumun içine tuzunu attım. Şimdi bunu buraya ilave edeceğim. Ercan Bey'e teslim ediyorum telefonumu. Ben de evzi besmelemi çekerek şöyle unumu da bir karıştırayım. Tuzlar böyle birbirine girsin. Besmelemi çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve Allah'ın adıyla başlıyoruz. Evet dostlarım, ben bu hamurumuzu böyle yoğuracağım. Size dedim ön göz şeyini göstereyim.
Hani ben yoğuracaktım ya kız?
Yoğursaydın Ercan.
Şaka şaka.
Vallahi ne güzel hamur yoğuran abilerimiz var.
Ben yoğurmam.
Ekmek pişiren abilerimiz var. Allah da onlara güç kuvvet versin.
Ben iş yapmam.
Ama boş bol bol çene var. Canlılarda mas, mahsum oynuyorsun. E, göre beni böyle cadı kadın gibi gösteriyorsun.
Yo estağfurullah öyle değil de ben yo yo ben genelde de sessizim Selma'cığım, bunu sen de biliyorsun.
Evet evet öyle.
Bunu herkes bilir. Ben sessizim. Az ve öz konuşan insanım.
Ha ben de çok ve boş konuşan mı oluyorum Ercan şimdi? Bak sen işte konuşmaların terse gidiyor hep.
Yo sen sen e, sen de güzel konuşuyorsun da çok konuşuyorsun, başım ağrıyor Selma. Her gün hap içmekten var ya midem hap oldu hap. Selma niye dövüyorsun hamuru? Yazık günah değil mi?
Heh, gel Talha bir selam ver değerli kıymetli izleyicilerimize.
Ha, Tosunum da geldi.
Merhaba.
Evet bunlar da bunlar da bisiklet sürmeye gidecekler galiba değil mi oğlum?
Otur oraya.
Evet.
Hı, ablasıyla bisiklet sürmeye gideceklermiş.
Hadi selam söyle, uzundur sen hiç kimseye.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz büyük ablalarım abilerim de?
Ne yapıyorsunuz büyük abilerim, ablalarım?
Onlar iyiler. Sen ne yapıyorsun Talha Bey?
Bisiklet süreceğim birazdan.
Tamam hadi o zaman size iyi.
Sude Naz üzgün dostlar. Aç kapıyı Sude. Sude Naz üzgün. Sude'yi göstersene. Okullar açılıyormuş.
Ay hiç sormayın. Ee, beşinci ayın dördünde e, ilk önce büyüklerin okul şeyi açılıyor, sınıflar açılıyor.
Talha şanslı o evde.
Sormayın. Onun okulu yok.
<laughs>
Biz sınavlara gireceğiz.
Ay vallahi inanır mısınız?
Prüfung.
Göbek atıyorum göbek.
Çok çok üzüldüm çok.
Allah diyorum yaşasın. Allah Allah.
Çok üzüldüm.
Annem seviniyor, ben hiç sevinmiyorum çünkü okul deyince bak ben, ben de sevinmiyorum.
Vallahi, vallahi ben Talha da seviliyormuş.
Oh.
Oh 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 oh. Hadi size o zaman iyi bisiklet sürmeler,
Ben de mutlu.
Görüşürüz.
iyi gezmeler kızlar.
Teşekkür ederiz. Tschüss.
E,
Tschüss anne.
Evet dostlarım. Şimdi ben bloğumuz dolmasın.
Evet.
Ben bunu yoğurayım. Bir de bitmiş halini size göstereyim. Çünkü fazla uzun yapmak istemiyorum vloglarımı. İnsanlar sıkılıyorlar dostlar. Bir iki dakika müsaade verin. Ben bunu bir toparlayayım. Bakın bu şimdi toparlanacak. Cıvık bir hamur yapacağım bunu. Görüşmek üzere değerli dostlar. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu hemen şipşak yoğurdum. Değil mi kız Selma?
Maşallah Ercan.
Ya.
Sen hamuru yoğurduysan.
Bayanlarda on beş yirmi dakika sürüyor. Ben bak beş dakikada yoğurdum kız.
Ya aferin sana.
Vallahi.
Süper Ercan.
Vallahi ele, e, Süperman.
Süper ne oluyor? Süperman. <laughs> E bakın.
<laughs> e, ellerime sağlık.
Pardon Ercan'cığım, özür dilerim.
Tamam.
Bakın dostlarım, cıvık bir hamur yoğurdum gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bu ele yapışıyor. Hatta bundan var ya biraz daha cıvık olsa hamurunuz, ekmeğiniz daha yumuşacık, pamuk pamuk olur. Ben yine de dayanamadım, biraz sert yaptım hamuru. Görüyorsunuz değil mi? Hatam ne oldu biliyor musunuz benim? Kendime öz eleştiri yapayım. Unu lop diye döktüm. Keşke dökmeseymişim.
Birazcık benim hamurum gene de katı oldu. Elime yapışsa da
Arkadaşlar elinin ayarı yok bunun.
elime yapışsa da bakın gene de bu katı. Siz siz olun, bunu bir gıdım daha cıvık yoğurun. O zaman ekmekleriniz var ya pamuk pamuk olacak.
He ya, un elimden bir anda kaçtı Selma, ne yapayım? Bugünlük böyle oldu. Ee, inşallah bir daha yoğurduğumda az daha cıvık yoğururum.
Bakın dostlarım, hamurumuz bitti. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz? Dur. Bismillah.
Zeytinyağı mı alıyor?
Bakın. He, zeytinyağıyla ne yaptım? Hamurumu güzel böyle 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 yaptım. İşte böyle böyle anlayın.
Tamam.
<laughs>
Böyle böyle yapmış. Kayseri'li böyle böyle.
Acıcık daha elime böyle böylecik ben yağladım. Bakın dostlarım.
Evet.
Hmm.
Selma'cığım ben bu yağdan kel kafama sürsem saç büyür mü kız?
Ay Ercan seni.
Ay Ercan.
Bakın arkadaşlar, şimdi ben bunun ağzını kapatacağım mis gibi Allah'ımın izniyle.
Ondan sonra kabaracak. Değil mi?
Evet, Allah'ın izniyle bu hamurumuz mayalanacak.
Mayalanacak hele.
Mayalandıktan sonra da size bezileyeceğim. Buralara yatıracağım. E, güzelce bir de orada pofudur pofudur bekleteceğim. Hani ne deniyordu ona? O da mı? Şişecek onlar.
Ee, dinlenecek.
Sonra da tavada pişireceğim Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şimdilik hoşça kalın.
Ve benim hikayemde kalın. Güle güle.
Merhabalar dostlar. Evet, devam ediyoruz. Ee, bazlamalarımızın hamurunu yoğurmuştuk. Hamurumuz dinlendi. bir kilo undan tam on tane bezem çıktı dostlarım benim. Bu bazlamalar için kalın bazlamalar yapacağız ya. Bakın ben onları güzelce ben bezeledim. Bu şekillerde bismillah e, bezelerimi aldım. Bunları böyle buraya uyutmaya bıraktım. Bunlar burada biraz uyuyacaklar. Uyuduktan sonra bunları böyle ellerimle, ellerim çok temiz, hijyenik bir şekilde. Burasını da biliyorsunuz yakmıştım fırında. Hani tiksinti falan gelmesin sakın. Ben zaten kendim bu tip şeylerden tiksinirim değerli dostlar. Bu hamurların bakın böyle böyle yaptıktan sonra siz bana alıştınız, böyle böylelerimi biliyorsunuz artık. Bunları böyle incelteceğim dostlarım. Ondan sonra da ben tavada pişirmeyi daha çok seviyorum. Tavamızın içerisine atacağım. Güzelce ben pişireceğim dostlar.
Selma kaç tane çıktı dedin sen?
on tane yok mu?
Emin misin? Bir say bakayım.
Dur Selma'yım da üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane Ercan.
Ha, aferin, sınıfı geçtin.
Ercan niye böyle yapıyorsun Ercan?
<laughs>
Zaten keyfim yok, halsizim.
Hadi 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 iyisin iyisin.
Aşk olsun Ercan, bir daha bana bu hareketleri yapma rica ediyorum.
Tamam.
Gerizekalı muamelesi gösteriyorsun bana.
Yo estağfurullah, bakıyorum saymayabiliyorum diye.
Bezlerim tertemiz dostlarım. İnanın ben bezlerimi kesinlikle çamaşır makinesinde falan yıkamam. Bunları ben ay özel olarak kaynattığım suyumun içinde böyle küçük bir tencerem var, kaynar suyum var. İçine atarım. E, e, domestosla güzelce bekletirim kaynadıktan sonra, sonra da ellerimde yıkarım. Hatta bunları hani bu çamaşır serdiğimiz örtüler var ya, onlarda bile kurutmam.
Bu güzelce bu kapımın arkasına asarım dostlarım. Mis gibi orada kurur. İşte herkesin bir huyları var. Benim de böyle manyak manyak huylarım var. <laughs> Kendime de öyle diyorum artık. İşte dostlar, bunlar biraz daha burada bekleyecekler. Daha bunlar pofidik olması lazım. Ondan sonra bir de pişirirken sizlere gösteririz. Hep birlikte o aşamada Ercan yanlış çekiyorsun. Ercan azıcık şöyle çeksene. Ne biçim kameramansın? Versene benim telefonumu.
Dur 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 ben çekiyorum. Tamam tamam.
Ver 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 ver. Bırak, hayır ben yapacağım.
Tamam tamam.
Bakın dostlar, böyle biraz daha bunlar pofidik olacak. Pofidik olduktan sonra pişireceğim bunları. Bu şekilde de güzel güzel yuvarlak yuvarlak baz, e, şekiller vereceğim. Sonra da tavamıza atacağız. Hep birlikte pişirip afiyetçe tüketeceğiz. Tamam dostlarım. Şimdi birazdan ekmeklerimizin piştikten sonra, pardon pişirirken hep beraber olalım.
İzleyelim.
Şimdilik Allah'ıma emanet olun. Bizlere de dua edin değerli dostlarım. Herkesin içinde sakladığı bir derdi, bir sıkıntısı var. Allah'a emanet olun. Evet, bakın dostlar, yavaş yavaş bunlarmış şimdi böyle pişecek.
Ben çevireyim mi?
Ercan Bey sağ olsun bana bu konuda yardımcı oluyor. Çevir Ercan, çevir.
Çayımı da alayım Selma'cığım.
Çayını da al.
Aç aç.
Evet, Ercan Bey çeviriyor.
Bak abi hafif kabarmaya başladı, görüyorsunuz değil mi?
Hem orada hem burada. Çevir öyle Ercan.
Tamam. Oo maşallah. Sıcacık. Şöyle çevirelim. Bu bunlar şimdi balon gibi.
Şimdi biraz bekle Ercan.
İnşallah balon gibi şişecek arkadaşlar bunlar.
<laughs>
Evet.
Hangimizin? Dur bakalım. Ercan'ın ekmekleri mi kabaracak, bizim ekmekler mi?
Yoksa Ercan mı?
<laughs>
<laughs> Kısalım mı altını? Yok değil mi?
Yok yok, iyi böyle.
Şöyle çevirmem lazım Selma. Bak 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 görüyor musun? Bak bak.
Tamam, bir kere daha çevir Erco.
Ben çevireyim mi?
Ay maşallah.
Bakın dostlar. Talha.
Bak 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 maşallah. Balon gibi şişiyor. Bir yandan da çayımı yudumlayayım.
Hadi şişsene ekmek. <laughs> Ben de.
Şişer şimdi.
Aha, bak bakın dostlar.
Şişer daha dursa. Balon gibi olacak.
Ellem bana sonra işte şişme.
Ercan patlatırsın o çirkin ellerin yine Ercan.
E, yok kız. Vallahi o kadar aşk olsun Selma.
<laughs>
Sana da var ya iyilik yaramıyor.
Anne, anne ben de yapmak istiyorum.
Hem, hem sana yardım ediyorum.
Git bir kere daha elini yıka. Huylanırım yoksa Talha.
Ben mi?
Çevireyim mi? Yok yok daha.
Anne,
Şu
Efendim Talha.
Ben de çevirmek istiyorum.
çevirmek lazım.
Elini yıka da gel.
Yıkadım. Bak.
Biraz bekleyeceğiz şimdi Ercan'cığım.
Tamam.
Şu şöyle bir şişse.
Hmm. Yalan mı bu? Bazlama mı?
Talha dursana. Video çekiyorum Talha. Bakın ablalar bu Talha. Bakın dostlar bizim balon ekmeklerimiz. Bakın bakın bakın. Kabardı kabardı. Şöyle bakın.
Ee, güzelliğine bak şunu Selma. Maşallah. Çevireyim bir. Hop. Ay.
Bakın dostlar gördünüz.
Patlatayım mı?
En sonunda böyle kabarttık.
Böyle kabaracak bunlar.
Patlatayım mı?
Hayır Talha niye kap patlatıyorsun?
Ay.
Bu ipi pişecek mi Selma böyle?
Biraz daha şöyle renklensin Ercan.
Tamam.
İlk ekmeklerimiz olduğu için.
Tabii canım haliyle. O da güzel.
Ama bu güzel kabardı değil mi?
Hı.
Niye sen beni yarı yolda bıraktın bakayım? Sen niye Ercan'ın dediği oldu da?
Ee, o senin tarafta, bu benim tarafta. Ustanın halinden anlarlar.
Wow, wow.
Ustanın halini anlarlar.
Maşallah.
Daha da fazla kabarmaz zaten. Yeter. Kabarıklığı iyi oldu.
Al Ercan onu.
Bunu alayım, pişti değil mi bu senin?
Evet pişti.
Uy da. Uy da alıştık biz de.
Ee, gönül olsaydı şimdi.
Hoppa.
Uy da.
Uy da. Evet arkadaşlar, hemen yenisini de atalım.
Evet şimdi ikinci, üçüncü hatta onu da al Ercan'cığım.
Bence bu da oldu Selma.
Arkadaşlar hani ekmeklerinizi balon ekmek yapmak istiyorsanız onar saniyede bir ekmekleri çevirelim. O sayın onar saniye, onar saniyede bir üç dört sefer çevirelim. Onar saniyede çevir. Ercan biraz dur, çevir o zaman.
Bu oldu.
Onar saniyede bir çevirirseniz ekmekleriniz var ya böyle balon ekmek olur. Ercan onu da çevir. Biz iki tavada pişirdiğimiz için. Aferin Ercan gitti ya, ya bak yamuk olacak o.
Yok canım. Olur olur, dur sen. Bak bunu ben bak.
Bakın böyle ilk zamanlarını sık sık çevireceksiniz.
Evet.
Ondan sonra da bırakacaksınız kendi haline. Orada o kendi kendine pişecek.
Sen bunu çevirmedin değil mi?
Çevirdim ama çevirebilirsin, on saniye oldu. Bir yandan da sayıyorum dostlar böyle bir, iki, üç, dört, beş.
Tabii.
<laughs>
Çok güzel duruyor. Gerçekten.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir elimle iki iş birden yapıyorum. Bir elimle iki iş yapıyorum. Görüyorsunuz. Ondan sonra Selma Hanım da beni beğenmiyor ya. Nasıl olur bu iş ya? Oh maşallah yandım anam. Yanan Allah görür.
Görür görür inşallah.
<laughs> Ya.
Ercan bak patlatırsın o tırnakların falan diğer.
Yok estağfurullah Selma Hanım. Aşk olsun sende ha.
Anam şöyle kibar kibar güzel ellerimiz yok. Ay biri bizim dedikodumuzu yapıyor.
Uf Semoş.
Valla böyle elleri kibar kibar güzel olan ellere hastayım.
Yani benim.
Benim ellerim kilodan herhalde böyle tombalak tombalak duruyor.
He, ne deme? Bunlar böyle böyle çevire çevire arkadaşlar, bunlar böyle kabarıyor işte. Bak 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 yavaş yavaş bak kendini nasıl veriyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz, bakın şuradan şöyle bir bak Selma'cığım. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
Haydi bismillah. Allah Allah maşallah.
Ya gördün mü sen beni beğenmiyorsun. Bak bu tarafa geçtim nasıl kabardı göründün, bak yine sen o taraf.
Ama gene gene başlama sus.
Yine yok ama doğru doğru.
Bakın dostlar böyle gözüküyor değil mi?
Bak bak senin olduğun tabii gözüküyor.
Bakın dostlar bakın bakın.
Senin olduğun yer niye kabarmıyor ben anlamıyorum. Bak Selma'cığım maşallah.
Ercan elinden gözükmüyor, dur azıcık.
Aa, iyi.
Ha bakın balon ekmeklerimize.
Bak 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 şişti şişti. Bu maşallah. Nasıl kabardı? Çeviriyorum. Sel, he, senin de bak senin de.
Hadi kız sen de kabarsana.
Of Selma Selma.
Tövbeler olsun. Bakın dostlarım.
Hmm, süper oldu. Şu şişen bayağı bir balık var biliyor musun? Kendini şişiriyor ya. <laughs> Ay ona benzedi.
He o şey balık.
He.
Ha, elin durmuyor ki Ercan. Elin bir yerde dek durmuyor.
Vallahi kusura bakma da senin geçtiğin yeri hiç hamur şişmiyor. Bak ben ellediğim yer maşallah.
Allah Allah.
Ama bak bu da kabardı. Hadi yani şanssız. Yine elimdeydi ya.
Aha arkadaşlar bakın ne olur. Ay kurban olurum siz.
Yine elim elim değil.
Şu çirkin elini çek. Vallahi canlı manlı video demem sinirlendiriyorsun gene beni.
Bana bak buna balon oldu balon.
Tamam onu al Ercan, o pişti. Haydi ne olur.
Hop bakın arkadaşlar bakın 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 bakın.
Şu
Hoppa. Evet.
Bakın dostlar. Hadi kız kabarsana. Güzel kızım kabarsana. Canım bebeğim benim.
Olur o da olur o da olur Selma'cığım.
Kabar beni şu adamın diline düşürme, yapma kurban olam.
Vallahi millet diyecek ki Selma. Selma sen, sen uğursuzsun Selma.
Sen onu çevir. Ama düzgün çevir.
Ercan Bey daha iyi yapıyor diyecekler. Bak.
Evet. Evet dostlarım. Şimdi biz bu ekmeklerimizi pişirelim.
Evet.
İşimiz bittikten sonra bitmiş halleriyle de karşınıza çıkalım. Vlogumuz da dolmasın. Tamam mı dostlarım? Bakın ekmeklerimizi biz burada pişirdiklerimizi buraya Ercan Bey bıraktı. Şimdi biz bu kalanları da pişir... <laughs> gösteremedim. Bu kalan... Aa, ah Ercan bu ne yaptın?
Ben hiç vallahi ben vallahi ben ellemedim.
Eğri büğrü oldu. Şimdi bunları biz pişirelim.
Ben ellemedim.
Bir de bitmiş halini görelim.
İçerinin sıcaklığı.
Allah'a emanet olun değerli dostlarımız.
Bakın dostlar, bütün ekmeklerimiz gerçekten hepsi böyle balon balon kabardı. Yemin ediyorum bakın. Bakın dostlar.
Gözüküyor zaten. Mesela şöyle sallayabilirsin. Top gibi bak. Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Hadi sen de kabar. Hadi teyzeler, amcalar baksın.
Kabar, kabar. Bunu, bunu yeni, bunu yeni attım içine. Olur bu da.
Um. Ercan bence bu pişti.
Tamam, alalım hemen. Hoppa.
Şimdi burada. Bu da pişmesini bekliyoruz. At Ercan Bey. Ercan azıcık düzgün at. Yuvarlaklıklarını bozuyorsun sen.
Kim be?
Aman ne o, yapın yapın da eşlerinizle yapmayın dostlar. Vallahi bizim adam delirtti beni.
Niye kız? Ne güzel oldu işte. Mecbur alıyoruz.
Çevir Ercan hemen hemen on saniyede. on saniye yoksa şey, balon ekmek olmaz. Aklınızda olsun. on saniyeyi geçirmeyin. on saniyede bir ekmeklerinizi çevirirseniz böyle balon ekmekleriniz olacak. Bakın bu da kabarıyor yavaş yavaş. Hadi şimdi kabardığını gösterelim. Kamerayı açınca şişmiyorlar.
Ha, delinmiş o, hava veriyor bak oradan.
Aa, delinmiş bu.
O havayı, havayı dışarıya veriyor o yüzden.
Ha. Evet.
Yani delinmemesi lazım.
Dedim onun için dikkatli koyman lazım.
Tamam da ben burayı, ben buradaki...
Ha, bunu da ben deldim. Gözün aydın Ercan.
Ha bak, onu da zaten sen yaptın. Ey Selmacığım. Neyse olsun, sağlık olsun. Ekmek ekmek.
<laughs> Dostlar, bizim ekmeklerimiz pişti. Bakın. Bittiler. Bakın. Bunlar da son iki tane olanımız kalmıştı. Şimdi onları da pişirdik. Allah'ın izniyle bizler bitirdik. Hadi hanımlar, sıra sizde. Bakın. Balon ekmeklerimizi. Ercan bak.
Hı hı, güzel.
Tavanın şeyi resmi çıkmış ona. <laughs> Evet dostlarım, bugünlük bizden bu kadar.
<laughs>
Allah'a emanet olun.
Yeter.
İşiniz, gücünüz rast gelsin. Bakın dostlar, gerçekten pamuk gibi yumuşacık oldular. Bakın içleri fos fos kabardı. Balon ekmek oldukları için bakın buraları, içlerini açın. İstediğiniz gibi istediğiniz dürümü yapın. Kahvaltılarınızda gönül rahatlığıyla yiyin. Bakın biz yemeye başladık bile. Gerçekten bakın dostlarım.
İşte içleri de böyle mis gibi pişti.
Hoppa.
Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler dostlarım.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Bizim hikayemizde bizimle kalın. Hepinizi Allah'ımıza emanet ediyoruz.
Hoşça